Var ya, var ya.
Dört çekerde şuraya geçemedim. Lava aldı öyle geçti.
Oğlum ne yaptınız öyle ya? Hemen bir şey yapsana.
Şu Kızılay tim olarak yardım edin.
Adam var ya bir, bir, bir şey demiyor ki. Böyle çekiyor.
Bir de halatı ver.
Halat alınıyor. Dikkat et, o çok şey. Arabaya vurma. Ulaş.
Evet.
Tapa gaz yapıştır.
Aynen.
Halatın etrafından çekilin. Emre kaç.
Yani gidiyor mu araba öyle?
Ee?
Şimdi tam gaz geri git. Tam gaz. Tam gaz. Abi çekiyor, dikkat et. Kopmaz kopmaz. O kopmaz o.
Hadi abi ver sen.
Ver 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 ver.
Dur dur dur.
Tamam. Tamam, bundan sonra dur abi, temkinli temkinli. Ulaş az daha geri git. Biraz daha seni şöyle çıkarsın sağlama. Git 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 git. Çek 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 çek.
Ne oldu ya?
Çek çek.
Çekiyor musun sen? Sen çekmene bak.
Çek.
Tamam tamam tamam.
Tamam, biraz öne sal. Az öne sal. Tamam, dur dur. Tamamdır abi, bekleyelim. Eyvallah.
Gidin yerim bacım. Allah razı olsun.
Rica ederiz, geçmiş olsun. Şunu bir çöz ya.
Böyle yan yan gider.
Tam hareket ya.
Tam sıfır çizdi.
Tamam zorlama çek.
Araba düz gitmiyor.
Olay budur hocam. Şöyle bir kralı çekelim.
Evet, Ulaş'ın yüzündeki mutluluğu alalım. Dur, ben de açıdan çekeyim.